Hepinize merhaba dostlarım. Casino Ozi kanalına hoş geldiniz. Bugün 124.000 TL bir kasamız var. En son Bonanza'dan bir intikam alacaktık. Ardına yatırımı yaptım, girdim. O intikamı alacağım şimdi ondan. Umarım iyisinizdir. Her şey istediğiniz gibidir. Kasalarınız iyi durumdadır. İyi kazançlarınız vardır diye ümit ediyorum. Şimdi ben bu Bonanza'nın ayarlarıyla oynayacağım. Gel Max'a. Gel oğlum gel. Gel bakayım bir farma şöyle. Bak ben sana neler yapacağım Bonanza bak. Sen geçen sefer bizim 25.000 TL'lik kasamızı ezdin. Ben de seni ezeceğim bugün. Kaçarın yok. Oy oy. Alma kankam sen beni oyna. Şöyle bir 35'ten gel. Yavaştan bir gel bakalım. Dostlar 35'ten bilerek girdim. Bir önceki videomda gördüğünüz gibi 25.000 TL'yi direkt yedi. Şimdi güzel bir şeyler alacağımı hissediyorum ve girdim. 12 12 16 16 devam edeceğim. Bu el bir risk almak istedim. Bir müdahale oğlum. Lan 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 lan. Keşke de almasaydık o. Ay ay riski. Atmıyor. X atmıyor. X at. Alo. X X X X X X X X X 2000 lira takla kazancı oldu. X at lan. Namussuzsun lan. 3 3x ne ya? 2000 TL takla kazancını oturtamadık X ya. Neydi bu şimdi? Hareket mi yaptın bana? Gel 16.000'den. Hareketin kralını yapacağım ben sana bugün. Bak ben bu kasayı nasıl toparlayıp çıkıyorum. Nasıl 3'e 4'e katlıyorum. 2'ye katlıyorum. Oturup izleyeceksin Bonanza. Ya 105x gitti. Geç geç hadi geç geç. Boş geçireceğim biliyoruz zaten hadi. Biz bu senaryoyu daha önceden okuduk değil mi dostlar? Allah Allah. Atsana buraya o yüzünü hadi. Yer mi? Yemez. 4x ile bitir buraya. Aynen böyle devam. 4'te 1'ini ödedin lan. 4'te 1'ini ödedin lan. Gel 16.000. O yüzünü veya 50'ini alacağım ben senin. Göstermeyecektim bana onu.
Bir müdahale. Aynen. Soyma elim dedi bu benim dedi. Ne anlatıyorsun sen dedi. Ozi dedi. Hayırdır dedi. Para mı ödeyeceğim sandın lan dedi. Ama almasını bilene. Bak ben nasıl alacağım senin o paralarını. Ödeme lan. Ödeme, bomboş bitir hadi oyunu. Ödeme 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 ödeme. Bak ayarlarında nasıl oynuyorum. Böl ikiye kasayı. Mi? Böldüm kasayı ikiye. Nasıl ödemeler alıyorum senden? Sadece otur izle. Sadece otur izle. Oğlum 50x gitti şimdi de. Sen şaka mı yapıyorsun lan bana? Dalga geçiyor benimle resmen ya. Alacağım o paranı, alacağım senin Bonanza bugün. Geç hadi geç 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 geç. Boş ekranlarla işimiz yok bizim. Gelsin şu dolu ekranlarımız bir. Vurdum bu tur. Yürüt lan biraz. Yürüt de elmamız gelsin. Namussuz. Muz geldi. Eriğimiz gelir mi? Geldi. Şimdi üzüm. X'i büyüttün oğlum. Ya 2x ne ya? Şaka yapıyor herhalde bize. Son tur müdahalesi yok. Boşsun. Gel 35 gel. Gel. Gel ben senin ayarlarınla oynayacağım. O yüzünü 50'ni alacağım oğlum senin. Bak ben sana neler yapacağım. Oynasana. Niye oynamıyorsun? Üzüm, karpuz, yeşil. Hepsi gelecekti orada. Pembe 6. Ye sen böyle ye. Muzumuz da gelir. Bir uzatma gelir mi? Gelmez. Gelmez. Ekrana bak. Nasıl kilitledi ekranı ya. Oynasana biraz daha. Oyna mavi. Niye tek mavi? Gelmez. Hiçbir şey gelmez bu ekrana. Haydi oğlum. Bir müdahale. Lan erik tek şimdi de 2x var ya. Gel bakayım. Dur. Bir 10 tur at sen. Belki bir oynama oyunu alırsın. Bir sürpriz yaparsın bize. İndirsene şu 4 şekeri be. İndir oğlum lan. Oğlum lan. Oğlum lan. Gel.
İntikam almaya geldik dedik. Gene yedin bizi lan. Gene yedin lan bizi. Benim param ama tırtıklıdır. Geçmez o boğazından söyleyeyim. Alırım ben o paramı senden. Tam 35.000. Gel oğlum, all-in yaptım lan sana. Hadi paşam. Yandık yine yandık var ya. Ödemezse yandık yine yandık. Hadi oğlum. Oğlum kalp teke kalır mı ya? Muz. Muz muz. Allah Allah. Erik. Yok abi, yeşil tek şimdi de. Kafayı yersin ya. Ödemeyeceksin, anlaşıldı. Aldım mesajı. Heh, 52'si son tur kaçır öyle. Gel Max'tan. Aç şansı. At 30 tur. Alırsan bir geri dönüş hikayesi yazarız gene. Da almazsın. Yapar mısın öyle bir şey? Hayatta. Heh, geçir böyle bomboş. Geçir. Ekranda bir tane şeker yok. Heh, geldi bir tane soldan. O ikincisi de geldi ama almayacaksın oyuna değil mi? Almazsın. Almazsın kanka, almazsın. Hiç boşa kasma beni, almazsın. Hadi be oğlum lan. Şurayı da bir açalım. Üstünde var mısın? Yoksun. Olsan da iki şeker oluyor zaten. Kalp üstü boş geliyor ya. Kamera şakası falan mı? Kamera ne tarafta? El sallayalım. <laughs> Oyunda patlasana şunları. 5500 takla kazancı diyor. Dalga geçiyor bizle ya. At 50 tur. <laughs> Bir hareket yapacaksın gibi hissediyorum ama o hareketi yaparsan çok temiz olur derken kasamız zaten erimiş. Aynen öyle. Almayacaksın oyuna. Yedim bitirdin zaten kasayı da. Geçmiş olsun. Dostlarım, intikamı alamadık. Ama yanına kalmaz. Ben bunu onun yanına bırakmam. Ben o intikamımı alırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.